Düellolarımız sona erdi ve bu 2 haftalık kıyasıya mücadeleyi kazanan takım kırmızı takım oldu. Kırmızı takıma kocaman bir alkış alıyoruz. Mavi takım kendi içinden elenmesini istedikleri bir arkadaşı belirlerken kırmızı takım da mavi takımdan elenmesini istediği bir kişiyi yazacak. Ve bu iki kişi jüri karşısına çıkacak. Fakat mavi takımdan en fazla altın toplayan yarışmacımız dokunulmazlık alacak. Ve kızlarımız bu ismi yazamayacaklar. Ve bu haftanın en fazla altın toplayan yarışmacısı, tam 7 altınla dokunulmazlık kazanan Ayşe. Ayşe'cim ne düşünüyorsun? En fazla altın alan kaybeden takımdan en fazla altın aldın ve dokunulmazlığı kazandın. Bu senin için ne ifade ediyor?
Yani çok güzel bir duygu. Ama sonuçta bizim takımımızdan da geçtim. Bu 12 kadından birisi gidiyor ve üzücü.
Az sonra oylama odasına gideceksiniz ve bir isim yazacaksınız kendi içinizden. Şimdi kaybeden takımdan elenmesini istediği arkadaşını yazması için Melika'yı oylama odasına alıyoruz.
Şimdi bu karar benim için gerçekten çok zor. Altınların sayısına göre ben bu kararı verdim. Umarım ki gitmezsin.
Ve ikinci olarak elenmesini istediği bir arkadaşını yazması için Tanya'yı oylama odasına alıyoruz.
Şu an yazacağım kişiyi tarzını yetersiz bulduğum için yazıyorum.
Yazacağım iki isim vardı aslında ama biri netleşti artık benim için. O ismi yazacağım. Biz belki de bugün senin yüzünden kaybettik. Bence sen gitmelisin.
Kendisini yazmamın sebebi bir yerde tıkanacak ve hep aynı devam edecek ve bize bir sayı getirtemeyecek gibi hissediyorum. O yüzden Kardelen.
Moral, motivasyon her konuda bir tık daha geride olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden seni yazıyorum.
Mavi takım oylamasını tamamladı. Ve şimdi kırmızı takım mavi takımdan gitmesini istediği isimleri belirleyip oy kullanacak.
Ve seni birazcık yapmacık buluyorum. Ne yazık ki gerçekçi değilsin. Elmas.
Son zamanlarda performansında ciddi bir yükseliş olduğunu düşünüyorum. O yüzden takımımız için güçlü bir rakipsin bence.
Selam. <laughs> Güçlü bir rakibin gitmesi bizim takımımızda çok faydalı olacak. O yüzden
Arka arka altınları toplamaya başladığı için maalesef elmas yazdım.